bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan dokuz dönemi Mercedes-Benz E serisi Wagon E üç yüz T D modelinde kullanıcılar sıkça motor ve şanzıman arızalarından şikayet ediyor. Veriler sınırlı olsa da onarım maliyetlerinin yüksek olması dikkat çekiyor. Ağaç beş orta boy valiz kapasitesiyle geniş bagaj hacmi sunuyor. Ayrıca ferah iç mekan konforu yolculara uzun yolculuklarda rahat bir sürüş deneyimi vaat ediyor. Bununla birlikte yüksek yakıt tüketimi şehir içi kullanım maliyetlerini artırıyor. Orijinal parça bulunurluğunun zorluğu ve yüksek bakım ücretleri uzun vadede bütçeyi zorlayabiliyor. Dayanıklı şasi yapısı ve yaygın Mercedes servis ağı sayesinde bazı mekanik sorunlar daha hızlı çözülebiliyor fakat servis şikayetleri ve parça tedarik gecikmeleri kullanıcıları endişelendiriyor. Sizce bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan dokuz Mercedes-Benz E serisi Wagon E üç yüz T D ikinci el piyasasında değerini koruyabilir mi? Yoksa artan bakım maliyetleri ve yedek parça sıkıntısı göz önüne alındığında riskli bir seçim mi? Tüm bu detaylı incelemeyi göz önünde bulundurduğunuzda ikinci el E serisi modelleri hakkında kararsız kalanlar için daha fazla bilgi ve farklı marka seçenekleri değerlendirmek adına OtoDost uygulamasını hemen indirmenizi öneriyoruz. Otomobil almadan önce doğru karar almanızı sağlayan Otodost'u indirmek için açıklamadaki linke tıklayın.